Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle Ramazan ayında yapabileceğiniz minicik minicik pufidik pufidik e, pideler yapacağız arkadaşlar. İster iftara yapın, isterseniz sahurda kahvaltıya yapın. E, gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir pide oluyor. Hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine bir buçuk su bardağı ılık suyu ilave ettim. Ve hemen onun da arkasına bir paket instant mayayı ilave ettim. Dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve bunları şöyle kabarması için az bir şey karıştırıyorum ve bekletiyorum. Ve hemen onun da arkasına azar azar ununu ilave ediyorum. Ununu kontrollü bir şekilde koyalım arkadaşlar. Çünkü yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ununu da şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Ve hemen onun da arkasına iki tatlı kaşığı toz şekerini de ilave ediyorum. Ve onun da arkasına tuzunu ilave ettim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da tuz koyduktan sonra hepsini şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bakın görüyorsunuz zaten hala cıvık bir biçimde hamur. Ve daha sonra geriye kalan unumu da ilave ediyorum. Burada toplamda arkadaşlar beş buçuk altı su bardağına yakın un kullandım. iki su bardağına yakın da su kullandım arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Görmüş olduğunuz gibi böyle ele yapışan hafif yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hemen bunu kabarması için üzerini kapatıyorum ve bir kenarda bekletiyorum. Hamur böyle iki katına gelinceye kadar beklettim. Bakın görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kabarmış. E, elastik çok güzel bir yapısı oldu arkadaşlar. E, daha sonra hemen tezgahımın üzerine güzelce hamurumu koyuyorum. Ve daha sonra eşit parçalara bunu bezeleri alıp bölüyorum. Burada mümkün olduğunca bezeleri aynı şekillerde, aynı boyutlarda yapmaya özen gösterelim. Dilerseniz bu pidelerden arkadaşlar fazla fazla yapıp buzluğunuza atabilirsiniz. Ee, ihtiyaç olduğu durumda çıkartabilirsiniz. Isıtıp çok lezzetli oluyor gerçekten de. Aynı ilk günkü gibi tazeliğini koruyor arkadaşlar. Buzluğa da attığınız zaman çok güzel bir tarif oluyor gerçekten. Hemen bezelerimin üzerine yuvarladıktan sonra üzerini kapattım ve dinlenmeye bıraktım. Bu arada hemen ben sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bir tane yumurtayı bir kabın içerisine kırdım. Üzerine bir yemek kaşığı da yoğurdu güzelce koydum ve güzelce bunları e, iyice çırptım arkadaşlar. Daha sonra tezgahımın üzerine az bir şey mısır irmiği koydum arkadaşlar. E, mısır irmiği pidelerimizin altının yapışmamasını sağlayacak. Böylece e, bunların ortalarını arkadaşlar beze yaptıktan sonra parmağımla oyuklar yaptım ve içerisinde e, hazırlamış olduğum sosu koydum ve bu sosu elimle her tarafına güzelce dağıtarak açmaya başlıyorum.
Bakın görüyorsunuz, böyle iki elimle parmaklarımla böyle çekiştire çekiştire kenarlarından güzelce e, şekiller vererek açıyorum. Ve avucumun içiyle şöyle hafiften aşağıya doğru sündürüyorum ki hafiften genişlesin, esnesin diye. Üzerine de arkadaşlar susam veya çörek otu ne istiyorsanız istediğiniz şeyi atabilirsiniz. Ee, diğer e, bezelerimi de yine aynı şekilde yapıyorum ve şekiller veriyorum. Birazdan göreceksiniz zaten pufidik pufidik kabaracaklar. Çok güzel bir pide tarifi oluyor. Ee, ben burada taş fırın kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz normal fırında da kullanabilirsiniz. Bakın koydum, ne kadar güzel bir şekilde kabardı. Hiç böyle uzun sürede olmuyor arkadaşlar. Çok kısa bir sürede e, pişiyorlar gerçekten. Ve içeriği de çok güzel pide kokuları sarıyor. Hemen diğer bezelerime, pidelerimi de yine aynı şekilde yapıyorum. Kanalımla ilk defa tanışıyorsanız, videomu beğendiyseniz, e, videomu izledikten sonra kanalıma abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız yeni gelecek tariflerden haberdar olmuş olursunuz. Yorumlarınızı atarsanız e, mutlaka arkadaşlar o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ve şöyle elimle yapmış olduğum bütün bezeleri düzeltiyorum arkadaşlar ve bunların hepsini teker teker e, aynı şekilde pişiriyorum. Çok kolay bir tarif, hiç zaman almıyor arkadaşlar. Çok basit, inanın, e, yani yaptığınızla yediğiniz inanın ikisi bir anda olup bitiyor hemen. Çok lezzetli bir e, pide tarifi oluyor. Dediğim gibi fazla fazla yapın, buzluğunuza atın. E, yapın, inanın bana hak vereceksiniz. Lezzeti de çok garantili güzel bir tarif oluyor. Bütün pidelerimi ben taş fırında bu şekilde pişirdim. Bakın altları da çok güzel bir şekilde kızarmışlar. Dediğim gibi fırında da yapabilirsiniz. O zaman fırında da gerçekten çok güzel oluyor. Ve bütün yapmış olduğum pideleri bir bezin üzerine şöyle koyuyorum ki altı nemlenmemesi için. Bakın hepsi de aynı şekilde pufidik pufidik çok güzel bir şekilde kabardılar. Ve hemen sizlere de şöyle doku testi yapıp göstermek istiyorum. Yumuşacık oldu. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. İçinde açıyorum. Bakın arkadaşlar yumuşacık güzel bir pide tarifi oluyor. Mis gibi oluyor arkadaşlar. Yapın, deneyin. O güzel yorumlarınızı mutlaka bana atın diyorum. Evet, sizlerle bir videonun daha sonuna geldim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki güzel tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.